Sabah oldu mu abi?
Hangi sabah?
Sabah işte abi. Sabahın kaç türlüsü var ki?
Bin türlü sabah var oğlum. Çarşambanın sabahı var, perşembenin sabahı var, cumanın sabahı var. Sen hangi günün sabahını soruyorsun?
Ne bileyim abi, hangi yıldayız onu bile bilmiyorum. Ara sıra gözümü açıyorum, yine buradayım. Bir sigara versene be abi. Bir sigara daha versene be abi. Bir sigara be. Hı? Seni buraya niye attılar abi?
Ben kaval çalarken Tanrı beni görmüş. Şaşırmış. Ben ne zaman böyle bir adam yarattım yahu demiş, hatırlayamamış.
Nereden atılacak be abi? Beni bile hatırlamıyor. Kendisinin en yakın adamlarından biriyim. Baba, baba. Bak boyuma bak abi. Sorması ayıp ama abi. Sen aklını nerede taşıyorsun?
Benim aklım başımın bir karış üstünde.
Uçmuyor mu ki?
Ara sıra uçar.
Bense aklımın nerede olduğunu bile bilmiyorum. Bazen oğlum aklın nerede diye soruyorlar. Bir bilsem aklımın nerede olduğunu. Ah bir bilsem, bir bilsem.
Senin aklın cebinde.
Cebimde mi? Yok bir şey.
İyice iyice aşağılara.
Yok bir şey. <laughs> Abi burada bir şey var.
İşte senin aklın onun ucunda.
Helal olsun be abi. 40 yıl düşünsem aklıma bile gelmezdi be abi. Sana bir şey söyleyeyim mi abi? Öl de öleyim, vur de öldüreyim. Ver elini öpeyim abi.
Dur tamam tamam, sarkıntılık yok tamam.
Böyle öpeyim. Tamam peki öyle olsun.